Merhaba arkadaşlar. Bugün size kullandığım programları göstereceğim. Ama önce ekran çözünürlüğünü biraz arttıracağım. Ee, oyun oynarken düşürüyorum. O yüzden öyle kalmış. Ee, kullandığım virüs programlarını göstereceğim. Yani en iyi virüs programları. Ben virüs diye bir dosya oluşturdum. Windows Advanced System Care sekiz veyahut da yedi ya bir, bayağı bir şey var. Benimki Ultimate, yani ben update dedim bunu. Ultimate oldu. Açıyorsunuz, burada antivirüs var. Antivirüs e, özel tarama falan buradan seçiyorsunuz. Çabuk tarıyor, hızlı tarıyor, tam tarama. Her şeyi tam tamına tarıyor. Bu sizde böyle mi ne olur ya da bazı programlar seçili olmaz. P C tarıyor ve birkaç tane şey varsa hata, onu hepsini buluyor ve kilitliyor ve bilgisayarı da bayağı bir temizliyor. Benim en laptopumda iki üç gigabayt boş alan temizledi gereksiz şey. Ve önceki laptopumda on sekiz gigabayt falan bir temizlemişti fazlalık şey. Daha sonra P C sağlığı yazıyor burada böyle. O P C sağlığı dediği böyle bilgisayarınız kötü bir durumdaysa o turuncu, kırmızı ve benzeri şeyler alıyor. Taradıktan sonra bu iyi olarak böyle oluyor. Alet çantasında da böyle buna ek dosya gibi böyle şey. Bunları indirebiliyorsunuz böyle. Mesela e, akıllı hemen tıkladık. Program ayarlayın falan diyelim. Windows böyle seçebiliyorsunuz. Tamam diyelim. Git diyelim. Akıllı temizleme dedikten sonra RAM yirmi mega on iki megabayt temizledi. Mesela bir nokta yedi megabayt kullandı, otuz sekiz megabayt sildi. C P U falan var. Ee, böyle göstertiyor falan. Bunlar öyle. Turbo güç beyler. Ben de kapalıydı. Ben açtım onu. Güçlendirme dedikten sonra mesela yüzde yirmi RAM kullanıyor. otuz beş megabaytını falan temizliyor. on beş tane de fazladan çalışan programı e, yani işlemleri göstereyim hemen. Şurada bayağı bir işlem çalışıyor yani şu an. Ondan gereksiz olanlarını, yani bizim işimize yaramayanlarını kapatıyor. Eylem merkezi şeyler falan, güncel olmayan şeyler falan gösteriyor. Ee, ben bunu güncellemiştim Java. Ya bunların ikisini de güncelledim ama tekrar güncelleştirmesi gelmiş. Neden hiç fikrim yok. Start menü sekiz programını kur falan diyor. Bunlar, bunu hiç kurmayın. Bu çünkü şu, yani Windows sekiz nokta bir Pro kullanıyorum ben. Ee, Windows sekiz nokta bir kullanıyorum. Ona mesela şu an tıklayınca böyle bir yer açılıyor. Ama o değiştiriyor, Windows yedi gibi yapıyor. Bence kötü. Neyse bunu kapatalım. İkinci programımız Driver Booster. E, kaç dakika olmuş? Tamam. üç dakika çok değil. Driver Booster.
Bu sürücü, yani adından da sürücü yükseltici gibi bir şey adı. Bu sürücülerinizi algılıyor. Yani kötü olan, yani eski sürücü yani olanları belirliyor ve gösteriyor. Güncel sürücüye tıkladığınızda zaten benim ekran kartı sürücüm falan güncel sürücü. Burada göstertiyor ve oyun içinde bir şey var, oyun bileşeni diyor. Onlar da güncel olarak göstertiyor. Böyle öyle bir şey. Ee, ikinci program olarak da Game Booster. Adından da anlaşılınca oyunların kalitesini, grafiklerini yükseltiyor. F P S arttırıyor. Ee, burada Rise of Myths önerilen oyunlar falan var. Ama ilk başta real oyunlardan ekle derseniz ekle diyorsunuz. Ve buradan ekleyebiliyorsunuz e, oyun. Ve ben Minecraft'a girdim ve on F P S on beş F P S arttırdı. Şu tanılayı bilmiyorum ne işe yarıyor. Şurada derece, yani kaç derece ısındığını gösteriyor galiba. Araçlardan da ince ayarlar. Ee, en iyiyle diyelim. Sanırım sistem için zaten ne diyor, P C zaten en yüksek verimlilikte diyor. Başka e, gördüğünüz şeyler falan diyor. Daima falan. Güncelleme istemiyor diyor, yani her şey güncelmiş. Ee, bayağı e, iyi bir e, oyun, aman oyun yani şeyi, yani o F P S atmak için. Orbit Mobile Fighter böyle. Ee, aynen o atan sistem Care gibi bir virüs programı. Bunlarla kaydı koyması falan değişik şeyler var. İzleme karşıtı beyler, o şey paralısı ne geçiyor. Bu da tarama yapıyorsunuz. Your bitinizi alır beyler. Ee, programları silemediğiniz programları silmenize yarıyor. Ee, bu işte silemedim, kurulumu kaldır diyorum ve o siliyor ve ekler falan var. Ee, ekler falan var, onları falan çağırıyor, ekleri kaldırabiliyorsunuz. Windows sekiz uygulamaları var. Ay, benim Windows sekiz kendimce. Tabi bu farklı olduğundan dolayı bunları falan kaldırabiliyorsunuz. İkinci olarak programda Smart Defrag, RAM'inizi serbest disk için kullanılmış bir şey. E, iki yüz doksan üç gigabayt falan böyle birleştir deyince şeyler falan var. Şu falan böyle şey yapabiliyor.
Durdur diyelim. Yani böyle birleştir falan biliyorsunuz. Bu ekle dosya dizini o neyi bilmiyorum. Burada oyunları da şey yapabiliyorsunuz böyle. Ee, oyunlarda kötü amaçlı şey varsa onları da silebiliyor, yani oyunları birleştiriyor. Tabii ben Wolf Team oynuyordum, ondan kötü bir şey buldum. Düzelttim. Şu ön yükleme büyük ihtimalle başka programlar falan yüklüyor. Neyse, burada da böyle sürücü falan filan var. Bunu da geçtikten sonra e, Switch to Gaming Mode, e, o e, aynısı. Şu Game Booster'ın aynısı. Game Booster'ı indirince o da iniyor. E, onu indirince o da şey yapıyor. E, video izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. E, bu arada beyler Minecraft serisine başladık. Ama e, kanalımız yeni olduğundan çok büyük izlenme alamıyoruz. İnşallah yakında büyüyeceğiz. Bu videodan sonra büyük ihtimal daha da büyüdük yani bana göre. E, yirmi bir gün önce attım ve dört izlenme, bir de Lava Planet bir bakış çektim. Bu, bu bir e, Steam'den falan şey yaptım. E, yeni yeni başladım yani, önceden videolar falan çektim. Ama e, çok önemli videolar değildi. Ama artık bu oyun videolar falan gelecek. E, izlediğiniz için hepsize teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler. E, ayrıca da bu programları isterseniz bu programların linkini de size atabilirim. E, sadece saatten sistem key'e indirmeniz yeterli oluyor. Onun sonra zaten o update'ler falan geliyor. Ondan bütün programları yüklemiş oluyorsunuz. Ve e, like atarsanız kendimdeki atan sistem bütün programları atacağım. E, istemezseniz de sadece e, neyse, like atarsanız yirmi like gelirse programları da paylaşacağım isterseniz. Hadi iyi günler, iyi oyunlar.